Yaşlı yar yar sene derdini. Ne bileyim ben seni cana geldiğini, cana sevdiğini, gönül verdiğini. Hakikaten. Sevda nedir bilmenin vay haline vay.
Arkadaş <laughs> gülmeyin.
Sevda nedir bilmenin vay haline vay. Akan yaşım silmenin vay haline vay. Vay haline vay. Akan yaşımı silmenin vay haline vay.
Vay haline vay.
Ne sen beni unut ne de ben seni. Alayım başımı gideyim gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni. Ne sen beni unut ne de ben seni. Alayım başımı gideyim gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni. Hakikaten.
Arkadaşlar yeter. Şimdi başka hangisi olsun? Ay. Sıcak ama. Hangi şarkı? İstekleri yazın. Benden bir tane daha yok. Ben tekim ve muadilim yok. Yok, yok. Ay. Sıcak ya, biraz camı açayım. Ben tekim ve muadilim yok. Yok, yok. Nasıl oynadım ama? Çok güzel değil mi? Hangisi olsun? Başka?
Ben görmedim. Göreceksiniz şimdi. Hangi sofra arkadaşlar? Şarkı ismi. Ne de ben seni alayım başıma. Ama hep roman değil, farklı bir şey isteyin ya. Sürekli roman roman. Olmaz. Böyle. Canlar, diğer uygulamalar daha iyi olur. Evet. Diğer uygulamaya geçebiliriz şimdi. Arkadaşlar bin kişi gelsin yayına. Buradan kapatıyorum ben şimdi. Ay sıcak oldu. Şimdi ihlal yerim buradan ya. Diğer uygulamaya gelin. Oradan yayın açıyorum arkadaşlar.